Biraz su iç. Burada sana kimse su ikram etmez.
Vikram! Hemen git buradan.
Gideceğim. Buraya gelininizi eve bırakmaya geldim. Yolda kendini kaybetmiş şekilde yürüyordu. Neredeyse arabamın altında kalacaktı. Neyse ki kötü bir şey yaşanmadı. Yoksa kendisi burada olamazdı. Guddan, bu çok tuhaf. Onların nefreti yüzünden hayatını kaybedecektin. Hiç bunu düşündün mü? Bu insanlara akıl sır ermiyor. Senin bana Akşat Cindal hakkında delil aramada yardım ettiğine inanıyorlar. Ama Akşat Cindal'ın senin sayende hayatta olduğuna inanmıyorlar doğrusu. Sen olmasan onlar da dahil hiç kimse o kasetin sahte olduğunu kanıtlayamazdı. Divya'ya kayıt yapmasında yardım ettim. Divya'yı mahkemeye çıkarmak imkansız gibiydi.
Kes artık Ravat. Hayatımı kurtardığın için teşekkür ediyorum sana. Ama Akşat ve ailesi hakkında kötü bir şey duymak istemiyorum. Yeter artık. Antara'nın kardeşi olduğun için bu ailenin parçası olduğunu biliyorum. Ve hepimiz sana saygı duyuyoruz. Bu doğru. Ama bir şey söyleyeyim mi? Antara artık burada değil Ravat. Ben buradayım. Guddan Akşat Cindal. Bu ailenin gelini Bay Akşat'ın karısı. Ve bu ailenin kayınvalidesi. Ve bu benimle ailem arasında. O yüzden sen bu işe sakın karışma, olur mu? Eve bıraktığın için çok teşekkür ederim. Ama artık buradan gitmeni istiyorum. Daha fazla uzamasın.
Guddan gideceğim. Ama şunu sakın unutma. Sen onlara ailem diyor olabilirsin. Ama hiçbiri seni sevmiyor. Onlara ailem deyip kendini kandırma artık.
Ne oldu anneciğim?
Lütfen beni affet kızım. Diğerleri gibi ben de senden şüphelendim.
Hayır anneciğim.
Vikram seni yardım etmen için nasıl kandırdı hiç bilmiyorum. Ama kızım, oğlumun sadece senin sayende hapisten kurtulduğunu unutamam ben. Asla bunu unutamam. Yavrum, kızım, yaptığın onca iyiliği bir hatan yüzünden unutuverdim ben. Lütfen beni affet.
O nasıl bir söz anneciğim? Hayır.
Kızım, bu senin evlilik kolyen. Hatamı düzeltmek için kolyenin tüm boncuklarını toplayıp tamir ettirdim. Şimdi mükemmel oldu. Lütfen benim için bunu tak.
Anne sen bana inanıyorsun değil mi? Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok benim.
Akşat kolyeni kopartmamış mıydı? Restorandan döndüğü zaman bu kolyeyi tekrar boynuna takmasını isteyeceğim ben ondan. <laughs>
Hayır anne. Sen benim tüm hatalarımı affettin değil mi? Ama bu sefer değil. Ben Akşat'ın güvenini kırdım biliyorum. Onu çok incittim. Ve bu sefer büyük bir hata yaptım anne. Akşat'ın güvenini tekrardan kazanmak için elimden gelen her şeyi yapacağım, söz.
Çünkü kimse yokken benim yanımda olan tek kişiydi Akşat. Ne olursa olsun her zaman yanımda oldu biliyorum. Aramızın açılmasına izin vermeyeceğim anne. Her şey yeniden çok güzel olacak, merak etme lütfen.
Hadi. Biraz dinlenmen gerekiyor. Öyle değil mi? İyi geceler. Bu saçmalık da ne? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Senin kadar mükemmel olmaya çalışıyorum Akşat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.